Niçin web? Web sitesinin faydaları. Web siteniz 7 gün 24 saat hizmet verir, kira gideri yok, eleman masrafı yok ve en önemlisi ödeme riski yok. Bugün büyük platformlara yüksek komisyonlar ödemenize gerek yok. Tahsilatı web siteniz yapsın. Paranızı haftalarca beklemeyin. Kurmuş olduğumuz web siteleri yapay zeka entegrasyonlu SEO modülü sayesinde. Web sitenizi milyonlara tanıtın. Geçmişte 5-6 kişinin yaptığı işi bugün tek başınıza yapay zeka otomasyonuyla yönetebilirsiniz. Artık tek kişilik ordunuzu kurma zamanı. Hızlı kurulumla hemen kazanmaya başlayın. Ama bu sadece başlangıç. Dijital pazarlamada en önemli 3 başlıkta topladığımız hizmetlerimizi şimdi kısaca tanıtıyoruz. Birinci olarak ihtiyacınız olduğunda size kuracağımız modüler sistem. Yapay zeka ile akıllı web siteniz beklentilerinize göre sürekli gelişir. İkinci olarak web sitenizin gücünü artırmak ve yeni müşteriler kazanmak için dijital pazarlamanın kalbi devreye giriyor. Tüm dijital çalışmalarınız tek noktada, yani web sitenizde toplanıyor. Üçüncü olarak CRM entegrasyonu. Sipariş, fatura ve müşteri takibini kolayca tek yerden yönetebilirsiniz. Bu konuların detaylarını web sitemizdeki özel videolardan izleyebilir, WhatsApp butonuna tıklayarak ücretsiz danışmanlık alabilirsiniz.
Dijitalde kazanç için Dijitalcom'u ziyaret etmen yeterli. Dijitalde kazanç için Dijitalcom'u ziyaret etmen yeterli.